Katıları kendi arasında ikiye ayırmıştık. Amorf katılar ve kristal katılar. Amorf katı dediğimiz şey, bir kez daha söyleyelim. Belirli bir şekilleri yoktur. Birbirini takip eden düzenli bir birim hücreleri yoktur. Belirli erime noktaları yoktur. Eğer ısıtırsanız önce yumuşarlar ve böyle hafif bir akıcılık kazanırlar. Ama tam diğerlerinde olduğu gibi sabit bir erime noktasına sahip değildirler. Bu yumuşamanın gerçekleştiği sıcaklığa biz camsı geçiş sıcaklığı diyoruz. Amorf katılar dışında kalan diğer katılara ise kristal katılar diyoruz ve bunlar kendi arasında dörde ayrılıyor. Şimdi kristal katıları birazcık tanıyalım. Bir katıyı oluşturan tanecikler birbirini tekrarlayan düzenli hücrelerden oluşuyorsa bu katıya biz kristal katı diyoruz. Yani kristal katı dediğimiz şeyin diğerinden farkı belirli bir düzeninin olmasıdır. Belirli bir geometrik şekilleri vardır. Serttirler, sıkıştırılamazlar. Doğadaki katıların büyük kısmı kristal katıdır. Hal değiştirirken sıcaklıkları sabittir. Erime noktaları ve sertlikleri sahip oldukları işte Van der Waals, dipol dipol gibi etkileşimin büyüklüğüne bağlıdır. Bu şekilde. Eğer biz kristal katıları ayırmak istersek dörde ayırmıştık. İlk olarak iyonik kristalleri tanıyacağız. İyonik kristaller anyon ve katyon, yani artı ve eksi arasındaki çekim sonucunda oluşan kristallerdir. Yani iyonik bağlı bileşiklerdir diyebiliriz. İyonik bağlı bileşiklerin, yani iyonik kristallerin en önemli özellikleri erime ve kaynama noktaları yüksektir. Serttirler. Katı halde elektriği iletemezler. Ancak sıvı halde ve sulu çözeltileri elektriği iletir. Ve bu iletim iyon hareketiyledir. Yani burada iyonik kristal dediğimiz şey iyonik bağlı bileşiklerdir. Buradan da göreceğiniz gibi en önemli örnekleri sodyum klorür, potasyum florür gibi tuzlardır. İkinci olarak kovalent kristalleri tanıyacağız. Bir kristali oluşturan tanecikler arasında sadece kovalent bağ var ise bu tür katılara kovalent kristaller diyeceğiz. Yani kovalent bağla bağlı olan kristallerdir. Bunları tanımanın yolu çok basit. Eğer soruda karbon verilmişse, karbonun iki türü var. Elmas ve grafit. Soruda elmas da derse, grafit de derse biz bu adamda kovalent kristal durumu vardır diyeceğiz. Yani elmasta, grafitte ve silisyumdan oluşan maddelerde kovalent kristaller vardır diyebiliriz.
Kovalent kristallerin en önemli özellikleri erime ve kaynama noktaları çok çok yüksektir. Mesela elmas hem erime noktası çok yüksek hem de doğada bilinen en sert maddedir. Yani bunlar çok sert ve erime noktaları yüksektir. Ayrıca bunlarla ilgili ne bilmemiz gerekiyor? Ayrılmaları birbirinden çok zordur. Genelde ısı ve elektriği iletmezler. Grafit hariç, yani karbonun bir türü olan grafit hariç. O zaman kovalent kristal dediğimizde kimler aklımıza gelecek? Karbon ve silisyum. Yani karbon iki türü, elmas, grafit ve kum yani silisyum. Üçüncü olarak moleküler kristalleri tanıyacağız. Moleküler kristaller Van der Waals kuvvetleri ya da hidrojen bağları tarafından bir arada tutulurlar. Burada moleküler katıları birazcık daha aslında tanıyoruz geçen ünitemizden. Buradaki çekim kuvvetleri diğer katılara göre, diğer kristal katılara göre daha zayıftır. Dolayısıyla moleküler kristallerin erime ve kaynama noktaları diğer kristal türlerinden daha düşüktür. Bunlar birazcık daha yumuşak maddelerdir çünkü aralarındaki bağlar birazcık daha zayıftır. Dolayısıyla moleküler kristaller biraz daha yumuşak ve erime noktaları diğerlerine göre daha düşüktür. Peki kimler molekülerdir? I2, CO2, SO2 gibi moleküller, yani kovalent bağla bağlı yapılar bizim moleküler katılarımız olacaktır. Son olarak metalik kristalleri tanıyacağız. Aslında bunları da tanıyoruz. Atomlar arasında metal bağı bulunduran katıların düzgün şekilde birbirine dizilmesiyle oluşan, istiflenmesiyle oluşan yapılardır. Metalik kristaller metal atomları ve alaşımlar arasında görülen bir yapıdır. Yani metalik kristal dediğimizde aklımıza metaller ve alaşımlar gelecek. Mesela demir, mesela altın, mesela çinko veya tunç, çelik, lehim gibi alaşımlarda metalik kristallik durumu vardır diyebiliriz. Şimdi amorf katıların erime noktası hakkında bir şey söyleyemiyorduk. Ama bu taraftan kristal katıların erime noktalarını kendi arasında kıyaslayabiliriz. En yüksek erime noktası kovalent kristallerdedir. Kovalent kristaller yani elmas, silisyum, grafit gibi maddelerde.
Ardından iyonik kristaller yani iyonik bağlı bileşikler, ardından metalik kristaller yani metaller, en düşük erime ve kaynama noktası moleküler kristaller yani karbondioksit, I2, su gibi maddelerde görülecektir.